Kadar çabuk. O dünya kadar oryantal despotizm var.
Evet, çok çabuk bitti hocam. Ne yazık ki, ne yazık ki onu bir daha hafta daha uzun uzadıya konuşacağız. Ve evet ben Nazım'ın bu önümüzdeki hafta çarşamba günü doğum yıl dönümü nedeniyle 105-106 oluyor sanıyorum.
Şiir okuyacak mısın?
15 Ocak 1902. Ve şimdi siz söylediniz demin bu ülkeyi bırakıp gitmek değil, bu ülkeyi sonuna kadar sahiplenip her tarafında savunmak lazım.
Dağlarında savunacağız.
Ama Türkiye'ye dönemeyecek durumda olan Nazım Hikmet vasiyetini yazmış. Vasiyet şiirini. Onu ben paylaşmak istiyorum sevgili seyircilerimizle de. Şöyle diyor. Yoldaşlar, nasip olmazsa görmek o günü, ölürsem kurtuluştan önce yani, alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın bir yanımda ve çavdarın dibinde toprağa çocuklayıp kırkı çıkmadan ölen Şehit Ayşe öbür yanımda. Traktörle türküler geçsin alt başından mezarlığın, seher aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu, tarlalar ortamalı, kanallarda su, ne kuraklık ne jandarma korkusu. Biz bu türküleri elbette işitecek değiliz. Toprağın altında yatar upuzun, çürür kara dallar gibi ölüler. Toprağın altında sağır, kör, dilsiz. Ama bu türküleri söylemişim ben, daha onlar düzülmeden, duymuşum yanık benzin kokusunu, traktörlerin resmi bile çizilmeden. Komşulara gelince, Şehit Ayşe ile Irgat Osman çektiler büyük hasreti sağlıklarında, belki farkında bile olmadan. Yoldaşlar, ölürsem o günden önce yani öyle gibi de görünüyor. Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş maş da istemez hani. Ve Nazım'ı böylece büyük bir saygıyla, sevgiyle almış olduk.
Evet, evet. Evet, yoldaş. Demin söyledim. Onu açıklayacağım. Hemrahtır Farisi'de. Hemrah'ın H'si baştan öbürü tutarsa Emre kalır. Emre'yi hem biz kullanırız, Türk ismidir, hem de Yahudiler kullanır. Kitaplarımda okuyacak. Bir saniye verecek misin bana?
Tabii.
Yüksek komutanlarını arz ederim. Savaş nedir? Bunu arz ederim. Şu resmi Caligula kitabının arkasına koydum.
2 hafta, 3 hafta, bu üçüncü defa gösteriyorsunuz hocam.
Ama bu resmi ilk defa göster. Ha doğru.
Hayır, gösterdik.
Ama bu resmin ne olduğunu hiç kimseye söylemedim.
Kıbrıs.
Evet. Bu yeşil hatta bizim birliklerimizin aldığı bir yeri tutma. Ben tuttum orayı. Burayı ben almadım.
Ercan Havaalanı'nın alanlarının arasındayım. Magosa'yı alanlar. Ha. Şimdi ey yüksek komutanlarım, oraya savaş yaptığınız zaman evvela tank gidecek, arkasından mekanize birlikler, piyade gidecek. Savaş demek. Ondan sonra benim bir yeri tuttuğum gibi bu benim, bakın oradaki top şeyleri görüyorsunuz.
Evet.
Böyle dışarıdan göstermeyeceksiniz. İçinden göstereceksiniz ve orası tutulacak. Benim bu resmim bir savaşçı, bir gazi, bir şey olarak bir bölgeyi tutma resmidir. Dolayısıyla ben bu söylediğimde şimdi kulağıma geliyor, Kuleli'de başka yerde liseliler öğrendiler savaşı da. Siz bunu yapmadığınız zaman PKK'ya karşı zafer kazandığınızı söyleyemezsiniz. Kazanmış olabilirsiniz. O sizden değildir.
Gidebileceğiniz yer sizin değildir. Orada olmanız lazım. Piyadeyle olmanız lazım.
Kazanmış olabilirsiniz. Allah'tandır. Sizden değildir. Bunu bana anlatamazsınız. Ben aranızda savaş yapmış, savaşın hem pratiğini hem teorini yapmış adamım. Oraya arada bir gitmekle bunu yapamazsınız.
Evet hocam, bunu daha önce de konuştuk ve programımızın sonuna geldik sevgili seyirciler. Önümüzdeki hafta yeni bir programda beraber olacağız. Daha sonra daha uzun uzadıya Kalemler ve Kılıçlar programı ayda bir, bir önceki haftada belirttiğimiz gibi ayda bir, çok uzun süreli, 3 saatin üstünde bir süreyle pazartesi günleri, daha tarihini belirlemedik ama onu da buradan duyuralım, paylaşalım istiyorum. Yalçın Hocam'la daha detaylı, katılımı daha çok yüksek konuklarıyla bir tartışma programı yapacağız. Onu önümüzdeki,
Muhtemelen ilkini bu ayı başlatıyoruz.
evet, bu ay sonunda başlatacağız.
Çok çalışacağız. Evet. Evet.
Ve bugünkü programı da böylece bitiriyoruz. Hocam haftaya görüşmek üzere. Sevgili seyirciler, haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İçinizdeki çocuğu asla mahkum etmeyin. Onu daima özgür bırakın. Hoşça kalın.